E, ama hani eski Ajax mı dersen değil.
Tabii.
Yani o da bir gerçek. E, tabii biraz da hayal kırıklığı oldu Galatasaray adına. Yani şöyle oyundaki e, değişiklikler, e, Okan Hoca'nın kararları, e, Galatasaray'ın iyi bir kadrosu var. Hem transfer dönemi hem de konsantrasyon olarak baktığında başlangıç özellikle ilk kırk beş dakika çok kötüydü. Yani e, Galatasaray belki pozisyon buldu, daha net buldu ama oyuna hükmet, hükmetmede ciddi sıkıntılar yaşıyordu. Bu da e, ciddi derecede e, Galatasaray'ın e, o oyununu etkiledi. Yani e, rakip takım da Ajax da bundan bir e, özgüven kazandı. Yani Galatasaray çok gelmiyor. Evet, Osimhen'le iki pozisyonu var. Bir tanesinde zaten en iyi şekilde vurdu kafayı. Ama ikinciyi atabilir miydi o yakaladığını? Onu atabilirdi. E, son vuruşlar, final pasları ikinci yarı özellikle. Ama şunu tartışabiliriz. Yani Galatasaraylar baktığın zaman hani Berkan'la başladı, işte üçlü başlasa mıydı, dörtlü mü oynasaydı? Mesela bunlar çok konuşuluyor. Bu tercihtir ama bu süreç içerisinde ne olursa olsun tamam Avrupa'da yenilmeyen bir takımdı Galatasaray. İlk mağlubiyetini aldı. Ligde sonuçta öndesin. Yani her şey avantajında gözükürken oyundaki devamlılıkta sıkıntılar var. Yani sonuçlarda tamam belki kaybetmiyorsun ama takım özgüvenini kaybedebilir. Veya taraftar bu konuda.
İzninle sana bir şey hatırlatayım mı? Son programlardan birinde ligi konuşuyorduk gerçi ama evet. Demiştin ki bu bek konusunu konuşmuştuk. Hatırlayacaksın. Dün bence birinci golde Kaan'ın kaçırması, Berkan'ın geç kalması, ikinci golde yine Berkan'ın pozisyon sıkıntısı.
Evet, orada bir ıska geçti, bireysellik.
Yani bekler. Sen demiştin ki ligi böyle götürebilir ama eğer gerçekten Avrupa Ligi'nde bir ileriyi hayal ediyorsa bu be- bek sorununu çözmesi lazım dedin.
İşte o asıl konu, asıl konu o.
Ajax maçını beklerden kaybetti bence Ajax.
Ben şunu çözemedim. Yani biz e, Galatasaray son iki yıldır şampiyon oluyor ve çok başarılı. E, ligi domine ediyor. Avrupa'da da kupalar, Avrupa'da yarı final hep konuşuyoruz ya. Biz de onu söylüyor ama bu, bugün konuşurken burada Okan Buruk'un, yönetimin, hedefleri, gelecek oyuncular. E şimdi bir taraftan bakıyorsun, iki yıldır biraz geçmişe gidelim. Bek transferi fiyasko. Ya Boya gittikten sonra orayı dolduramadın. Öbür tarafı da öyle kapattın. E Avrupa'da bunu kapatamıyorsun. Artık bunu bu sezon görmesi lazımdı Galatasaray'ın yönetiminin. Okan Hoca'nın.
Şu maç çok çok net bir veri yani.
Belki Okan Buruk söylüyor, yönetim al- yönetim almıyor veya bekle diyor. Okan Buruk yönetim idare ediyor. Bu süreçler bir süreye kadar ister istemez takımı etkileyebilir. Ve etkiledi de, bu gözüktü.